Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, uzun zamandır video gelmiyordu. Ve yeni serimiz Hello Neighbor'a başlıyoruz. Diyeceğim şeyi unuttum dur. Heh. Yallah video çekmeyi unutmuşum. Yeni bir oyun mu başlatmak istiyorsunuz? Evet. Hello Neighbor. Kasım'daki haritaya kadar video çekmem dedim ama çekiyor. Daha çekmek istedim. Ve sizlerle Hello Neighbor oynayacağım. Hello Neighbor iki de var, onu da oynayacağım. Topa vurdu. Böyle koşuyor. Biliyorsunuz ben bunun Roblox halini çekmiştim. Bayağı beğenmiştiniz. Bu sefer de gerçeğini oynuyoruz. Oyunu biliyorum az buçuk. Aha. Komşu. Gene kime şey yapıyorsun lan? Oha, o, o. Aa, tekme yedi. Bizi gördü. Gene sen ne yap? Sen niye gidiyorsun? Fazla merak kediyi öldürür diye bir söz vardır. Manyak ya, psikopat. Şizofrenik ruh hastası. Aha, bizi gördü. Kaçamıyor. Evet, oyun aslında burada başlıyor. Kapıyı kilitledi. Kırmızı anahtar. Üst katta. Bu da ev. Ve başladık. Ne? Komşu. <laughs> Kaçamadım ki. Nasıl? Bir şimdi dur. Ben bir kontrolü hatırlamam lazım. Böyle zıplıyoruz. He, bununla kapı açıyoruz. Kapan. Şöyle bakıyorum. Tamam. Eşya alma nasıl?
Sus lan. Git. He, tamam, bunu alıyorum. Bununla bırakıyorum, atıyorum falan. Okey, bir kontrolü hatırlamış oldum. Unuttum bile. <laughs> Ya. Sus. Komşu. Oğlum ne biçim oyun lan? Allah. Millet yaptığı gibi ben de onu yapacağım. Neyse, komşu git. Nasıl da geliyor be. Fekize fekize. Uuu. Al şunu. Komşu sağ komşu. Bakalım posta göndermişler mi? Yok, spama düşmüş. Bir son yüz gaylayı. Ki bu oyun da bir kere çok bug'lı bir oyun. Onu da söyleyeyim. Ya Allah. Ya. Ya bayağı bug'lı, komik şeyler olabilir. Bismillah. Atla ya, ya atla ama ya. Ya bundan atlayayım, dur. O zaman bir tane daha bir eşya alayım da. Biz nasıl eğiliyorduk? Şöyle. <gasps> Git. Şu an ekrana hep kutu kapladı. Komşu git. Psikopat. Manyak. Şizofrenik ruh hastası. Uh. Abi kutudan hiçbir şey göremiyorum ki. Envanteri nasıl değiştiriyorduk ya? Evet. Birazcık daha iyi. Kendi olsa önümüzü görebiliyoruz. <laughs> Atma. Ya! Ya Allah. Sen de gel. Sen de gel. Gülüyor bir de. Ben bunu bir... Eğleniyor komşu. O sırada biz de. Ya.
Aha. Uh. Aha. Artık çok geç komşu. Lan ne bakıyorsun? Gelsene. Ne oldu? Allah'ım yarabbim. Şuradan atlasana. Atla şuradan. Atla şuradan. Şurayı açalım. Şimdi sen de bir git. Arabanın anahtarını alalım. Şuradan zıpla. Aç şöyle. Git sen. Gel sen buraya mıknatısıyla. Gel gel seni çekeceğim gel. Seni çekebiliyor muyum? Yok çekemiyorsun. Keşke çekseydim. Komşu dur komşu. Dur. Ah aldım mı bir şey ya? Dur. No. Aldım aldım bir şey almam lazım ya. Ya. Aha aldım. Maymuncuk. Maymun ses çık. Şuradan geldik. Şuradan al İngiliz anahtarını. Hatta bir tane şundan da al. Atarız. Kafasına. Neredesin? Tuvalette yakaladım. İngiliz anahtarı. Aha. Hoppa. sekiz dakika. Ve kırmızı anahtar. Şimdi sen işime yaramazsın. E gene aynı yer. Dur.
Allah ne oluyor ya? Komşu. Hadi bakalım. Acaba bizi burada ne biçim şeyler bekliyor? Makine.
Охей, я миродаги, пардожа лаповать на мой накал, личисец. Кисёдня растует аредичная, зыбоблачная по грабзонам теннеля в шаном радокке.
Bu neyin sesi lan?
И масса рахоши вонисте тишесетидя тельная вагатшина досня очук.
Allah bay bay. Niye çıktım lan ben? Kilitli. <clears throat> Ha aynı. Banyodan çıkalım. Sen kapıyı aç. <clears throat> Ha, dur benim bir taktiği vardı. Ya kapatın şunu ya. Şuradan mı? Şuradan bir kapı vardı da. Bir son. Son çok tehlikeli. Hı. Ben böyle bilmiyorum.
Hı. Allah. E? Ha? Wilson. E, burada kaldım. Dur şuradan çıkayım. Neyse işime yaradı. Tekrar elektriği açmama gerek yok. Çok sağ ol Wilsoncuk. Ya. O da şey oldu. Kayıta baktım kayıt alıyor mu diye. Hı. Ne ne ne. Ne yapacağım? Evet. Bölüm iki. Çorbamız ayıtılmış. Ne oluyor lan? Ventilatör. Işığa gidiyorum. Bismillah. Cennete gelmedim. Evet. Ve ikinci bölüm burada başladı. Dur birazcık oynayalım ikinci bölümü. Şunu aç. Okey, ilki açıldı. Benim eve giymem lazım da evden önce bir şey denemek istiyorum. Acaba atlayabilir miyim? Aa! Şöyle bir ok oyluyor ki dokuz şiddetinde deprem yaratıyor. dokuz şiddetinde deprem yaratıyor maşallah. Yeah, bana.
Dur. Uyuyor mu lan hala? Bak şunu ya. <gasps> Ellerini yıkıyormuş. Kolumuza ne yapmış lan onu? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.